Metropol'den merhaba. 2012'yi artık bitiriyoruz ve açılışımızı Nişantaşı'nda yapıyoruz. Yine Nişantaşı çok güzel süslendi. Süsler kalkmadan görmenizi tavsiye ederiz. Jale Çelik'in Hiç isimli sergisindeyiz. Sanatçı içinde hiç barındıran işlerin izleyicinin algısını sınırsızlaştırdığını söyler ve hiçliğin belirgin olanın aksine zor ve yaratıcı olduğunu vurgular. Sanatçı boyaları ezmeden, çamurlaştırmadan çarpıcı bir biçimde kullanır. Eserler küçük bir duvar büyüklüğündedir ve üç boyutludur. Jale Çelik boya katmanlarını bir arada kullanarak bir derinlik yaratır. Sanatçı hayatı bir kalıp içerisine sokmaktan hoşlanmaz ve izleyiciyi eserleriyle yalnız bırakır.
Jale Çelik Ankara'da doğup büyür. Çocukluğumda kelimelerin renkleri olduğunu düşünürdüm der. Hatta isimleri duyduğumda dahi kişiler kafamda bir anda renge dönüşüyordu. Çocukluğumda içimde duyduğum bu duygu sonraları hayatı algılama biçimime dönüştü. Böyle doğdum ve hayatım renklerden oluştu. Çalışırken de duygularımı renklendiriyorum. Hiç 5 Ocak'a kadar Galeri Linart'ta. Metropol devam ediyor.